Ay, ay durun bir kuzucuklarım. Ay şop hop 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 durun bir. Bakın ben size ne soracağım. Ya siz hala bu dedikoducuyu bulamadınız mı? Hayır, izlenmede yüz bini geçmiş yani. <laughs>
Bir de seninle uğraşmayalım Saniye Ana. Zaten sinirlerimiz tepemizde.
Hayır kuzucuğum, bak ben ne demek isteyeyim biliyor musun? Belki de aradığınız bu dedikoducu burnunuzun dibinde. Hayır yani e, bütün filmlerde öyle oluyor ya. Ben de ondan öyle söylemek istedim. <laughs>
Ay sen bu işlere karışmasan mı acaba Saniye Ana? Bunlar pek senin alanın değil yani.
<clears throat> Gidelim.
He. Benim analım değil, öyle değil mi? Ah benim kendini kurt zanneden saf kuzucuklarım ya. Uh! Uh! Anam. Ne oluyor kız orada? Ana! Çocuklara eziyet ediyorlar, görüyor musun? Ben şimdi sizin... Ben şimdi sizin hakkınızdan gelirdim ama... Bu ikiz bebeleri garanti beni kovdurur, işsiz kalır, sürüm sürüm sürünürüm. Ah garibanlarım benim, ah yavrularım benim. Anam çektikleri çileye bak. Oy oy. Hey kurban olduğum ya Rabbim, yok mu şunların hakkından gelecek bir baba yiğit ya? Biri çıksa da şunların haddini bildirse artık. Ana! Hiçbir duam bu kadar hızlı kabul olmadıydı ha. Bismillahirrahmanirrahim. Helbe, siz bu çocukları yalnız mı zannediyorsunuz? Onların arkasında saniye anaları var. Saniye korkun lan ben. Anam. Ay korkun benden. Korkun benden. Ben bile kendimden korktum vallahi arkadaş.
Bu sefer kesin İskender. <laughs> Şimdi
Salih ağam gelmeden yetişmem lazım. Yoksa halim dumandır.
yakaladım şimdi seni. Şimdi zor kaçarsın. Müzik kutusu çocuğa saldırdı.